Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Car Parking'de de kargocu olarak çalışacağız. Altımızdaki Mercedes'le bu Mercedes'i e, bir hafta boyunca hiç sektirmeden girerseniz sizler de alabilirsiniz, haberiniz olsun. Neden Car Parking iki değil de birde oynuyoruz derseniz, e, şu görevi alalım, onu da açıklayacağım sizlere. Hemen e, kargo görevini bir alalım. Evet, kargo görevini elimden geldiği kadar kısa almak istiyorum ama hep uzun görevler veriyorlar bana niyeyse. Oyunun bana bir galezi var. Var. Neyse, bunu alalım. Evet, şimdi kargomuzu alırken konuşalım. Şimdi neden Car Parking iki değil bir? Hemen açıklayayım arkadaşlar. Ozaz Games bizim kanala ne yazık ki Car Parking iki vermedi. Yani beni beta beta'ya almadığı için, kapalı beta'ya almadığı için ne yazık ki Car Parking iki oynayamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Biz de Car Parking ikiden, ay Car Parking birden, Allah söyletti herhalde, ne bileyim. Car Parking birden devam edeceğiz. Hemen şöyle geri geri gelelim. Bir dakika, alamadık. Niye alamadık? Car Parking birin betasındayım ama Car Parking ikinin kapalı betasında değilim. Bu da çok üzücü bir şey. Evet. Hatırlıyorum, eskiden Car Parking videoları çok çekerdim. Ee, silinen kanalımda. Ancak kanal silindiği için ve bu kanalda da farklı içeriklerde çektiğim için Car Parking videoları bayağı unuttum. Eskisi kadar da oynamıyorum. Eskisi kadar da çekmiyorum. Ama Ozaz Games'in eski günlerinin hatırına bize de Car Parking ikinin kapalı betasını vermesini isterdim. Ee, zamanında beni Future Pilot isimli bir YouTuber'la kar karşılaştırırlardı. Hatırlıyorum. Hatta kanaldaki Car Parking videolarına bakarsanız ta eski zamanlara ait olduğunu görebilirsiniz.
Evet, şöyle gidiyoruz. Yani dediğim gibi keşke Old Us Games bize de Car Parking'in kapalı betasını verse. Ben de oynamayı çok isterdim. Oyunu gördüm. Oyunu görmemek imkansız arkadaşlar. Oyunu görmemek imkansız. Çünkü birçok TikToker'a, YouTuber'a kapalı betayı verdikleri için bir TikTok'ta ve YouTube'da Car Parking iki yazdığınızda bir sürü kanal çektiğini görebilirsiniz. Biz bu arada ters yola daldık. Yapacak bir şey yok. Evet. Niyeyse oyunda şöyle bir şey var. Arkamıza yük alınca arabanın hızı yavaşlıyor. Nedenini bilmiyorum. Büyük ihtimal yükün ağırlığındandır. Neyse. Yükümüzü bırakalım. Evet. Olmadı videoyu hızlandıracağım. Ki büyük ihtimal hızlandıracağım. Oyun bende kasıyor mu derseniz kasmıyor şu anda. Videoda kasıyor gibi gözükse de bende kasmıyor bu arada. İki tane şeyimiz gitti de ben nasıl ters yola girdim onu da bilmiyorum. Şu kenardan kenardan gitmeyi deneyeceğim. Yolumuz biraz uzun. Bu yüzden videoyu burada hızlandıracağım.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza.
Hey girl.
Shake your body like a belly dancer. Yo, excuse me, beg your pardon. Do you have any idea what you're starting? You got me tingling, come to me mingling, stepping off, looking bootylicious and jingling. When you walk, I see it, baby. When you talk, I believe it, baby. I like that thick, petite, and pretty, little touch of sedity. Love to work the kitty. She loves to stir it up. I can hear her purring up, but she's the type that will get your rousey up, get you excited and call her boyfriend up. Oh, what's the plan without a plan B? We can meet up at the Huddle House for the T D.
Evet arkadaşlar, gelmeyi başardık. Hemen buraya, şuraya bırakacağız. Evet, neden olmadı? Bir de duramadığım için. Niyeyse iki tane de kutum düştü.
Ya.
Güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Görmüş olduğunuz gibi Car Parking'de kargoculuk yaptık. Umarım Ozas Games bize Car Parking ikiyi en kısa zamanda verir. Ben de sizler için videosunu çekerim. Car Parking ikiye ilk bakışı sizlerle birlikte atmak istiyorum. Umarım bunu yapabilirim. Her neyse, fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Evet, kaza yaptık.
The one and only Skenny Beats.